Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yumurta yapacağız. Elimde böyle iki tane çeşit yumurta var. Birisi mavi, birisi yeşil. Bu yumurtaların yani tanesi beş T L. Yani bayağı pahalı. Bu yüzden biz de şimdi bunları yapacağız. Acaba bunun içinden mavi mi çıkacak, bunun içinden yeşil mi çıkacak? Bayağı merak ediyorum. Şimdi neyse ocağımızı açalım ilk önce. İçine ben tereyağını katmıştım. Tamam. Tereyağımız erirken arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açın. Arkadaşlar bir de yorum yapmayı unutmayın. İlk beş dakika içinde tüm yorumlarınıza teker teker kalp bırakacağım. Ve tereyağımız erisin şöyle. Sen bir burada dur bakayım. Şöyle gezdireyim. Hop. Oh. Gezdirdim. Ocağın altını biraz kısayım. Bayağı açık. Açık. Şimdi arkadaşlar ilk mavi yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtamızı kırdım. Aa, bu, bu mavi değil. Merak ettim. Ee, düş. Yarım saat. Allah. Çok büyük şanssızlık. Şimdi şunu atalım lavabomuza. Bence yeşil yumurtadan yeşil yumurta çıkar. Hadi bakalım. Allah. Aa, bundan da yeşil çıkmadı. Arkadaşlar siz yanınızda bir büyük olmadan yumurta yapmayın. Ben profesyonel olduğum için yapabilirim. Şöyle ellerimi yıkayayım. Dur bir dakika. Havlumuzu bulduk. Arkadaşlar birisi patlamış, birisi patlamamış. Şöyle yumurtalarımızı gezdir. Şöyle.
Karıştırma, tadına bakacaksın.
Gel buraya gel. Karışma. Arkadaşlar e, şu yumurtalar bayağı sıkıntı ya. Pişmesi ayrı bir sıkıntı.
Arkadaşlar e, eğer kanalım şöyle bu, bu videoya şöyle güzel bir like sayısı gelirse bunun ikinci bölümü de gelecek. Ama bu sefer farklı renkte yumurtalar yapacağım. Neyse, yumurtamız oluyor mu? Yumurtamız olmuş. Altını kapatalım.
Ne pişiyor?
Dur, tereyağı, tereyağının kapağı nerede? Kapat.